Merhaba arkadaşlar, sabahtan beri gidiyorum. Ya, sonunda geldim arkadaşlar. Gitmeden önce lütfen kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Sen arkadaşlar benim burada duracaklar. Bu da ne? Parola 1 2 3 4. Ay merhaba, geçebilir miyim? Yok, parolayı söylemen lazım. Parola 1 2 3 4. Tamam, geçebilirsin. Bu kadar mıydı? Evet kardeşim. Bu kadar mıydı arkadaşlar? Çok kolaydı. Arkadaşlar bir de ben demiştim ya hani buranın linkini vereceğim. Ama arkadaşlar iki günde 50 like gelirse öyle veririm arkadaşlar. Bir de benim akrabam işte burada hastalandı arkadaşlar. Giden bir kere daha sadece hatırlatayım. Arkadaşlar videomu beğenip like atmayı unutmayın. Arkadaşlar gidelim. Bu şehir benim kuzenime ait. Ondan sonra gidelim arkadaşlar. Bir bakalım arkadaşlar, şehri küçükten göstereyim. Yarınki videoda da çalışırım arkadaşlar bir yerde. Ne yapayım? Çalışmam lazım. Arkadaşlar böyle şehri eve bir bakalım. Arkadaşlar evde ta orada. Bir gidelim bakalım eve arkadaşlar. Koş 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 koş. Arkadaşlar dedi böyle taşlı bir ev. İşte bu ev mi neydi? Dur bir arayayım. Dır dır dır. Kuaförün önündeki ev mi? Evet. Tamam tıt. Arkadaşlar kuaförün önündeki ev dedi. Sanırım budur. Başka ev yok ki. Tamam arkadaşlar bu ev benim iş ya. Tamam. Arkadaşlar şimdi ise görmeye gidebiliriz kuzenime. Şimdi gidelim arkadaşlar. Bir bakalım acaba ne yapıyormuş. Arkadaşlar sabahtan beri baktım kuzenime, bir baktım ne ihtiyacı varmış ne ihtiyacı yokmuş. Baktım böyle bir şeyler aldım. Param da daha bitti. Arkadaşlar bu şehrin tapusunu almak istiyorsanız yorumlara tapu al yazın. Arkadaşlar baktım hastalığı da gitmiş. Apartmanda onlar da yaşıyor. <coughs> Başka bir videoda da onlara bakarız. Daha arkadaşlar <coughs> zaten gitmiş azıcık da arkadaşlar. Hastayım ya. Yarın da hastaneye gideriz. Tamam arkadaşlar bu kadardı. Gittim bir baktım böyle beni öptü, sarıldık. Daha gidelim arkadaşlar. Evimiz de çok güzelmiş. <coughs> Sanırım koronavirüs müyüm ya? Boş arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Yarınki video kaçırmayın.